Merhabalar, ben Mehmet Can Yıldırım. Bu videomuzda sheet metal komutları içerisinde yer alan saç kenarı flanşı komutunu göreceğiz. Bir önceki videomuzda taban flanş sekme komutunu nasıl uygulamamız gerektiğini öğrenmiştik zaten. Şimdi gelip bir kenar flanşı ekleme nasıl yapılır ona göz atacağız. Saç levha sekmesinde saç kenarı flanşı içerisine giriyorum. Bakın komuta girdikten sonra sol tarafta zaten komutunla ilgili bir özellik penceresi açıldı. Benden ilk olarak istediği seçenek flanş parametreleri kısmında bir kenar seçmemi istiyor. Ben burada oluşturmuş olduğum taban flanşıma neresine, e, bir saç kenarı iste-, istiyorsam o kısmına, o köşesine dokunmam gerekiyor. Gelip birinci kenarım geldim, buraya dokundum. Bakın mouse'u uzattığınız zaman boyunu burada serbest bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Geldim, bir kere daha tıkladım ve onayladım. Şimdi seçimlerime devam ediyorum. Birinci kenarımı seçtim. Geliyorum. İkinci kenarımı seçtim. Geldim. Şuradaki sağ taraftaki üçüncü kenarımı seçtim ve onayladım. Bakın direkt seçtikten sonra burada ön izlemesini görüyorsunuz. Üç kenarıma bir kenar flanşı oluşturdu. Şimdi ben bu kenar flanşlarını dilediğim gibi özelleştirebilirim. Burada çapraz profil düzenle, e, seçeneği var. Bunu bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde göstereceğim. O yüzden bu seçeneği atlıyorum. Bir altındaki seçenek varsayılan yarıçapı kullan seçeneği. Şurada kenar flanşını oluşturduktan sonra bakın şurada bir, e, yarıçap ayarlayarak, e, bu flanşı oluşturuyor. Burada eğer varsayılan yarıçapı kullan derseniz siz bir önceki operasyonda, yani taban flanş sekme operasyonunda yarıçap değerini ne kadar verdiyseniz o değeri otomatik olarak bir sonraki operasyon içerisinde alabilirsiniz. Ama siz diyebilirsiniz ki benim buradaki yarıçap değerim farklı. O zaman yapmanız gereken seçenek buradaki tiki kaldırıp burada gelip dilediğiniz bir yarıçap değerini girmek. Bakın değiştirdim, üç milimetre aldım. Ön izlemesi değişti. Mesela geldim bir milimetre çekiyorum. Bakın ön izlemem değişti. Ben burada, e, aynı yarıçapı kullanmak istiyorum. O yüzden varsayılan yarıçapı kullan seçeneğini seçiyorum. Karşıdan dik bir şekilde bakalım. Bakın, e, kenar flanşlarını oluşturduktan sonra iki kenarın arasında şu şekilde bir boşluk bırakıyor. Buradaki boşluk mesafesi de şurada görmüş olduğunuz seçenek. Burada bir milimetre olarak girilmiş. Burada dilediğiniz değeri vererek mesela iki milimetre yaptım. iki milimetre boşluklu da burada gelip seçebilirsiniz. Veyahut da daha küçük olmasını istiyorsanız daha az bir değerde burada dilediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Buradaki değerimiz bir milimetre olarak kalsın. Bir aşağıda açı değerleri var. Şu an bakın doksan derece olarak seçili. Yani seçmiş olduğum kenardan itibaren doksan derece bükerek saç kenarı flanşını oluşturdu. Burada gelip doksan değil de mesela kırk beş derece yaptığım zaman bakın ön izlememe kenarlarımı kırk beş derecelik açıyla uzatacak şekilde geldi, ayarladı. Burada doksan derece olmayabilir bükümleriniz, farklı bir açıda olabilir. Burada gelip rahat bir şekilde o açıyı girerek istediğiniz konuma flanşınızı getirebilirsiniz. Burada gelip ben tekrardan doksan dereceye çekiyorum. Dik bir şekilde olsun. Aşağı tarafa doğru geldiğim zaman flanş uzunluğu kısmı burada yer alıyor. Buradaki flanş uzunluğu kısmı, yani şurada kırk beş milimetre kısmı benim büküm çizgimden itibaren şuradaki alanımı ifade ediyor. Burada gelip uzunluğumuzu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Mesela kırk beş milimetre değil de kırk beş milimetre benim için çok büyük bir değer. Burada gelip on altı milimetre yaptığım zaman on altı milimetrelik bir kenar flanşımı oluşturdu. Yakınlaştırdığım zaman daha net bir şekilde ön izlemesini görebilirim. Burada önemli kısımlardan bir tanesi şu alt kısımlardaki, e, sanal sivriler kısımları. Şimdi buradaki, e, nerede bizim ihtiyacımız olacak? Parçanın açılımını aldığımız zaman burada şuradaki bu üç değer bizim için önemli aslında. Buradaki ilk değer bakın, e, sanal sivriler yazıyor. Burada zaten logosunu gördüğünüz zaman ölçüyü nereden itibaren on altı milimetreyi verdiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Burada ilk seçenek toplam çizgiden tabandan itibaren uç kısma kadar olan kısım. Yani şuradaki olan radüsü de kapsayacak şekilde şu noktadan şu nokta olan kısım on altı milimetre olarak verilmiş. İlk seçenek seçiliyse eğer. İkinci seçenek sanal sivriler seçeneği, yine bu sefer de buradaki on altı milimetreyi bu bükümü çıkarak buradaki noktadan itibaren şu noktaya kadar olan kısmı on altı milimetre olarak ölçülendiriyor. Bu da bir diğer seçenek. Bir diğer seçenek de teğet büküm. Burada gelip ölçüyü teğet olan yerden itibaren alacak şekilde burada vermiş olduğunuz değeri uygular. Dediğim gibi buradaki seçenekler siz parçanın açılımını aldığınız zaman tamamen parçanın uzunluğuyla alakalı olacak seçenekler ve buradaki seçenekleri doğru girmeniz gerekiyor. Doğru bir açılım almanız için. O yüzden burası önemli. Geldim ölçülendirme kısmı sanal seviyeler, yani toplam bükümden itibaren ölçüyü al şeklinde geldim verdim. Alt kısmında, e, gördüğünüz gibi flanş konumu var. Bu flanşı hangi konumdan itibaren oluşturacağını burada gelip rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela malzeme içeride derseniz malzemeyi içeride oluşturacak şekilde flanşınızı oluşturabilirsiniz. Mesela malzeme dışında derseniz bakın direkt burada görmüş olduğunuz gibi malzemeyi bu çizgiden itibaren dışarısına aldı. Burada diğer farklı seçenekler de var. Dışa doğru büküm toplam parçanın dış kenarından itibaren büküm yapacaktır.
Veyahut da sanal keskiden büküm noktadan itibaren büküm yapacaktır. Veyahut da burada gelip büküme teğet derseniz teğet bir şekilde bükümde yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki seçenekler önemli. Buradaki seçenekleri doğru girmemiz gerekiyor. Geldim, e, malzeme içeride diyelim. E, standart seçeneğimiz kalsın. Alt tarafa indiğimiz zaman özel büzüm, e, özel büküm izni seçeneği, yani bir önceki videoda taban flanş sekmesini anlattığımız K faktörü değerlerimiz. Burada herhangi bir seçenek girmezseniz ve buradaki tik kapalı olursa direkt ana unsurdaki, yani taban flanşımızdaki değeri otomatik olarak alacaktır. Ve hatta burada farklı bir değer girebilirsiniz. Ama dediğim gibi tek bir gövde oluşturuyorsanız saç metal parçasında aynı K faktörü değeri olması gerekiyor. Bir alttaki seçenek özel kabartma tipi. Burada daha net bir şekilde, e, bu seçeneği görebiliriz. Buradaki yırtık değerlerini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bakın şu kısımlarda boşlukta bırakacaktır. Buradaki boşlukların dikdörtgen mi, dairesel mi, nasıl olması gerektiğini burada ayarlayabilirim. Geldim özel kabartma tipine kapattım. Standart bir, e, yırtık yapsın oraya. Gelip onayladığım takdirde bakın seçmiş olduğum üç kenarıma kenar flanşımı istediğim gibi, istediğim uzunlukta geldim, ayarladım ve verdim. SolidWorks içerisindeki saç levha komutlarında yer alan saç kenar flanşı komutunu bu şekilde kullanabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.